Hop, bir daha aynı ekiple yine oynamıyor muyuz? Bir oyun daha yok mu? Burada duruyor muyuz yani? Duruyoruz herhalde. Çağıracak mı? Bilmiyorum ki. Ne yapacağız? Devam et diyor. Ha. Ne oluyor amına koyayım? Ne yapıyorum ben? Ne oldu? Ha. Ben buradayız. Ben az önceki oyunu... Sıçacağım. Ben az önceki oyunu kayda aldım. Bunu da kayda alacağım. Sorun yok değil mi?
Yok kral.
Yayın mı yap?
He, yapıyorum kendime. Evet. Bunlar ayrıldık, biraz sessiz kaldık ama. Kim geldi? Apoteke mapoteke geldi. Bunlar bizi elimize.
Oğlum Hak'tan daha demin de rakip dedi lan.
Weapon, check. Knife, check. Untested IED, check.
Evet, sanki tanıdık geldi bana da.
Let's hit it.
Neyse, ben long gideyim mi? Long gidiyorum.
We've won already.
Kimse sikinde değil lan. <clears throat> Bir yakın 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 low.
Helal kral. Çok iyi kral. Gel mor gel. İnfo.
Site.
Info yok. <clears throat>
Öldü o. Siktim onu.
Helal.
O da gitti.
Temiz. Plant. Plant aga. Helal.
Helal.
Lan ya bana vermedin lan. Herkese ben vurdum dedisi. Ben de aldım. Ben açtım. Hiç umurumda değil. Bakmıyorsunuz bile.
İnfo alıyorum ben direkt.
O zaman B. O zaman B'ye doğru koşuyoruz.
Hadi gidelim be. Bombayı da aldım. Bu taraftan böyle böyle gidelim, böyle böyle. Böyle böyle.
1B. 2B. 2 1.
Döndük. Döndük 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 döndük.
Bir tane mid açılıyor, mid açılıyor, mid açılıyor. Mid geliyor işte.
Amına koyayım flashladı ya AKM düşüreceğim.
Yakın var mor.
AKM var mavi üstte.
Benim AWP ile oynuyorum ben zaten. Gel gel mor, sen al onu. Mor gel, AK'yi al. Bomba burada. Low abi adam. Short çok
Ananı
Mermi bitti amına
low ya.
sikeyim.
koyayım.
Alan
Lan o bir can lan.
yarım mermi ya, yarım.
Kim onu?
Yarım mermi.
Bir city geldi, double atacaklar.
Git B'ye ya, git B'ye ya.
Ananı sikeyim.
Kutudan vurdu.
Aa.
Mid açıldı, sıçtı ağzımıza.
O short sıçtı amına koyayım abi.
Kanka mid direkt infosunu verdim ben size. Mid açıldı infosu verdim yani.
Verdim verdim canım. Verdim verdim, vurduk da alamadık.
Acele ediyorsunuz işte. Bir tık yavaş oynasak sikeriz bunları biz.
Longa bir flash atalım mı? Yok be. Mor.
B kapısı mı attı ben yalandan. Bir tane lower var. Bir tane lower var. Mid'e döndü.
Bir tane long var.
Lower, lower, lower. Öldü, öldü, öldü. Lower öldü. Bir tane B vardı. Mol yaptı.
Bir tane long da var. B'ye gidelim mi o zaman?
Tek B olma ihtimali yüksek.
Hadi B'ye gidelim.
Evet, tek B.
Mid de.
Kanka 2 A
Bir can. Outside bir can.
A, A, B.
Abi.
Öldü onu, vurdu onu. Window orada, window orada, window orada. Evet.
Para gelir mi? Yeah.
Amına koduma 99 vurmuşum ya.
Flash attılar.
<laughs> Ben de 13 vurmuşum, ölmüş.
Kanka longa açayım mı?
Info alacak mı?
Ben becerebilirsem
Atıyorum flash.
Info al bence.
yani.
Info al.
Aga ben info alamıyorum, öyle bir sıkıntım var benim.
Tamam.
Ben flash atıyorum mor sana. Turuncu sen B'ye git.
Açacağım ben. Tek flash açacağım yeter.
Ben atacağım onu flash'ını ya, sen info alsaydın.
Alamıyorum ki. 2 AP burası.
Tamam.
İki tane geçti. Dön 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 dön. Gerek yok kanka.
İki tane daha var.
İki tane daha var.
O zaman koştum ya.
Üç kişi geldi bu hastaları ya.
Turuncu gir gir. B'den koş.
Gel B'ye gir ya, gir.
Bir daha olabilir, dikkat et.
Kanka turuncu gelsene, kralımı bende ya. Oynayamıyorum tek başıma.
Aga B'ye gel. Gel B'ye.
Çok iyi.
P90'ı düşürmüşler bunlar da. Allah'tan bunu ellememişler. O zaman direkt B mi? İnfosuz infosuz.
Olur.
Olur.
Hadi gidelim.
They're the bad guys here. Just remember that. Throwing smoke.
Kapının üstüne onu atıyorum.
Laying down some fire.
Kapının smoke.
Throwing flashbang.
Yardır yardır ya, girelim direkt.
Throwing smoke. Flashbang.
Bir bu abi.
Evet.
Ben B'ye kurdum bombayı. Helal.
Tertemiz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Alın silahı.
Hayvan gibi.
Eko değil, ekoylardı.
Can long.
Ekoylardı. Ekolardılar.
Ya, bu el yavaş oynayalım.
Aynen.
Birinde M4 vardı sadece.
Longa flash atın da.
Tamam atacağım ben de flash. Uzaktan ama atacağım.
Yeah, okay, all right, well, let's go.
Atıyorum ben, yakınım ben.
Gel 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 girelim.
Laying down some fire. Smoking. Setting up the fire.
İyi gel direkt oyna işte.
Bülent abi gel kur bombayı.
Takıl bombayı.
Selamünaleyküm.
Evet.
Long.
Smoke içi dikkat. Smoke içi dikkat.
Bir tane long last long.
Long'ta mı lan? Ay ibne.
Ölme la mor.
Lan gitmiyor mermi.
Ölme.
Ölmüyor ya. Helal.
Dı.
Al silahını alsana.
Allah M4 aldı. Biz sana bizon atarız ya.
Silahını alsana kralım.
Aga şu silahın statına baktın mı hiç sen? <laughs> 700 oldu işte. Ben yaşlı bir adamım oğlum. Öyle şeylerle oynayamıyorum. Böyle oynuyorum ancak.
<laughs>
<laughs> Sıkı sıkı geziyorum işte.
We are not playing nice today.
B info.
That is today, right? Smoking smoke. Flashbang out.
Fire in the hole.
Ya.
Ah be. Long bir tane vurdum ama. Helal. B boş gibi muhtemelen. İki adam var abi. Gidin B'ye işte.
Ben B girdim, B girdim.
Dönün siz de. Kur bombayı. Boş ver statı ya. Kilombayı geç.
Oğlum ne de arabada amına.
Karda.
Tünel var mı?
Hiç göstermedi.
Ben biliyorum ya. Bir yeri çeklemeyecek çünkü.
Göstermedi orası.
<laughs> Short.
Çok iyi.
Oba.
I'm setting the bomb down here.
Kral.
Yok la ya. Ya ki atın ya.
Aa.
Kim istiyor oğlum? Bende bok gibi para var la. Harcamam lazım. Dur.
Bizde de var abi.
O zaman atın bana.
I'm here.
Attım attım.
O zaman eyvallah.
Ne var la, al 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 onu al.
If we can't capture them, shoot them.
Attım attım.
Smoking.
Para olunca böyle olur.
Çok para var amına koyayım.
Molotov out. Throwing a flash.
Çok zenginiz ya biz.
Maşallah.
Setting smoke screen.
Abo. İki long var. O kesin. Sarı gel istersen. B boş gibi şu anda.
Gir longa gir, adam alsaydı gir ya. Gir la, adam alsaydı oynadım atla matkap.
Nereye? Nereye gidelim anlamadım ki.
Bana o var ya.
Ya bir canı var short aside'da ya. Bir canı var.
Şşş. Bir saniye.
<laughs> Ya.
Kanka bir sağdan ses alıyorum, bir soldan alıyorum.
Ben ama duydum, sadece sağdan geldi. Hep tünelin içindeydi.
Benim kulaklığım ucuz kardeşim, ben fakirim.
Short gelebilir, dikkat et. Ya bomba onda amına koyayım. Zoo satacağım diye. Ne gerek var abi ya? Lan bomba da bizdeymiş. Ay.
Çok iyi. İşte bu.
Yalan attı amına koyayım.
Adam öldü amına koyayım.
Ya bak şuraya. Oyun aldım ama.
Dur dur para gel.
Kanka longa koşuyorum ben.
Tamam, atıyorum flash.
Olur. Smoke hazır bende. Oraya atarsa söndürürüm direkt.
Throwing a Molotov.
Flash.
Flash hep zamanlı.
Kafamdan ben bomba sandım.
Çekil lan. Flash zamanlı kardeş, rahat ol.
Attım flash arkaya.
Throwing flashbang. Deploying smoke shield.
Kimse yok lan burada. Short var. Gel plant gel.
Dur bol sana. Bol sana koy.
Short geldi.
Bakıyorum bakıyorum.
Çok iyi.
<laughs> Hemen bıçak hemen.
Ne yapayım mermisi
<laughs>
Adam göremiyoruz artık.
tek kral.
Neyse iyi iyi kazanalım da.
Bu ara mağaradan Zeus gelmiş ya.
Zaten süre herkes bir Zeus atıp duruyor.
Throwing smoke.
Gökten Zeus geldi.
Laying down some fire. Flashbang out.
<laughs> Oğlum bir durun ama. <laughs> 2 saniye.
Ben nasıl aldım lan Edo'yu amına koyayım? <laughs> O zaman B'ye gidiyoruz.
Mor bir AWP de bana at bakayım.
Yarım.
Şu longu bir pikleyeyim ya.
<laughs>
Al güzel kardeşim.
Ulan ne oldu? 3 tane AP attı lan.
Yani son el mi?
Let's move. Let's go.
Yo, daha iki el var. Var mı info?
Tam bomba düşecek midde.
Aman abi.
Throwing smoke.
Mid iki tane mi AWP yoksa tek mi?
Yani kesin değil.
B boş abi. B bomboş yani şu anda. Ben B'den geldim buraya.
Sen burada pus bizimkiler gelene kadar.
Bizimkiler ne yapıyor ki?
Kanka longa dikkat et.
Geliyor geliyor.
Vallahi lower'da görmedim ama biri girdiyse girmiştir, onu bilmiyorum.
Mor, mor bakıyor ya. Kanka adam B be.
Mid'den, lower'dan girmiş işte ben dönene kadar.
2 saat bekledim gelmedin orospu evladı, şimdi mi geliyorsun?
Arkamdan ya.
Ulan o da tünelde zannettim ya.
Cumba.
Aa param yok. İki tane AP attım ya. <laughs> Bir tane AP atsana long aç.
Birader keleş attım, AWP attım.
Ne oluyor la? <laughs> Ne oluyor amına koyayım?
Alın ama <laughs> yiyin lan. Evet, bomba bende, sıçabiliriz.
Throwing a Molotov.
Yakın lan. Elimde
Grenade out. Grenade. Throwing flashbang.
9-3.
Gel artık.
Çok
Evet kral.
Throwing a Molotov.
şımardık, çok şımardık, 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 şımardık.
Kanka gel. Ya yavşak ya.
Tabi.
Short var.
Bir daha var.
Azdık azdık, çıldırdık kudurduk. Şımardık şımardık.
Mid de vardı bu arada. Mid'deki de oradadır.
Şımardı kilitlendi dondu kaldı.
Aa bomba bizde değil ki.
Mid oynasana sen. Mid oynasana mı? Atsana flash.
Lan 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 lan. Oğlum ne oluyor?
At at. At artık. Bana değil adama açsana ya.
Ya.
<laughs>
Ah hemen altta.
Bıç.
Ya şaka mı ya?
Ben sıçacağım birader. <laughs> Sıçacaksın sen.
<laughs>
Çok kilo aldım.
Yok mu
Orada
Bana kodum ya.
raporlamamız?
Bir duraksamadı ya.
beklemeyince anlaşıldı. Aynen.
Tam raporlanmalıktı yemin ediyorum. Tam raporlamalık ya.
Gelin midden rushlıyorum ben ya.
Gel gel double door'a bomba gel. Double door'a bomba. Bir tane double door'a bomba alın gelin.
Hayır hacı. Ben midden dördünü de vuracağım şimdi.
Tamam sen vur. Biri bende bir bomba alsın gelsin. Sen gene vur, ben sana vurma demiyorum ki.
Eğil eğil.
Sol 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 sol. Duvar. Vur lan onu. Geliyor. Mavi.
Bir tane double door. Double door içi.
İyi benim de burada.
West'ten.
Olmadı olmadı ya.
Aa geçti double door. Çok az canı var ya. Aim'i koyduk nereye ya? Site geçti.
Site'da.
İkisi de geçti.
İkisi de geç.
Beraber oynayın. Bekle. Oynama. Mor. Turuncu bekle kral.
Ha, o longa mı gidiyor? Tamam. Ben de bekleyeyim.
Biri low.
Buzda.
Oyna oyna oyna.
Reload.
Üç mermi.
Ninja.
Kutu arkası ya ortada.
Süre yok.
Hit yok kanka. Onda sevilemezsin o.
Öl zaten ya.
Get back!
Öldü ayla.
Ölsene kral, para yaz.
<laughs> Çok iyi oluyor.
Ha.
Lan ne salak adam ya.
Kanka burada terör değil. Burada her türlü de yatıyor para.
Vuramadım adamı.
Nasıl?
Burada ölsen de ölmesen de geliyor para.
Ha. Okey.
Terör gibi değil yani.
Tamam. Bak yine B tutan yok. Ben B'ye gidiyorum.
B var. B'deler.
Merhaba gel.
Full B.
Girdi abi low. B girdi.
Kill çekti ha.
<clears throat> Low'lar iki girdiler. Biri çok low. B.
Site.
Bomba long galiba ama. Abi long'a gitsenize. Burada kimse yok ki.
A, B, A girdiler de.
En azından silahınız var artık. Yok bu oyunu kaybedeceğiz amına koyayım.
Geri rampa.
I got it.
Helal. Ya benim silah acayip diyorum sana, kim inanmıyor kimse bana.
Kanka iyi silah ya. Kullanmasını bilemem.
Yes.
Hızlı maç oldu. Vallahi hızlı maç oldu. Çat çat çat. Hızlı. 3900. Para az. Ne alsak? 2900. Ay beleş AP.
B boş.
Saldım ben.
İki tane long'dalar. İki long var.
Throwing flashbang. Incendiary out. Throwing smoke.
Pit var. Diğeri nerede bilmiyorum.
Ne oluyor? Kutunun üstünde orada.
İkisi de burada.
Sağdan pusmuş.
İkisi de orada, ikisi de.
Rushlamayın ya. Hiç beklemiyordum orada.
Turuncu dönüyorlar galiba.
Dönüyor sanki.
Turuncu bomba dönüyor.
Burada. Vurdum bir iki tane de. 20 saniyesi var. Longa gitmek zorunda.
Saydı yakıver ya. Siktir et, dalga geçelim.
Aynen yak amını skoranın.
Al yakır yanlış.
Yok, ölecek herhalde.
Yak.
Adam bomba kuruyor amına koyayım.
Adam hep PC moda geçti.
Gösterme gösterme gösterme.
Adam hep PC moda geçti.
<laughs> AWP'yi verdin boş yere.
<laughs>
Alamadı neyse.
Özel biraz deneyek dedik de gitmedi mermiler.
Ben B tutuyorum.
Çok da
B tutacağım ben. Yeşil long mu tutuyorum?
Kanka ben değişik bir şey deneyeceğim.
Evet bak.
Tam long.
Tünelde.
Let's go.
Kimse yok.
Laying down smoke. Throwing fire. Smoke.
B var mı?
Gözükmüyor.
Incendiary. Flashbang.
mid var sanki.
Neredesiniz ula? Ben buraya yatarım. Vallahi yatarım. Yatarım kalkmam. Yatacağım ve kalkmayacağım. Yatacağım kalkmayacağım.
Throwing fire.
Yok herhalde. Açılmayın da bari.
Deploying flashbang.
Açılmayın lan. Düzgün durun oğlum. Buradan biri gelsin. Hadi bir tane. İki.
Double door arkası olur ha yeşil. Dikkat et.
Hadi gel. Hadi.
Mid de yoklar.
Hadi.
Var evet duydum.
B'de vurdum bir tane. Helal.
İyi.
Nice.
Nice.
Ne yapıyorsun ya?
Bilmiyorum kanka öyle gaza geldim.
Mor bir AWP versene.
Son el ona göre.
Nege var lan Nege siktir et.
Ben B'ye gidiyorum.
AWP la. Dur oğlum AWP AWP. Oo, oo, oo.
<laughs> Onun kadar delisi. Sol.
Laying down smoke.
Oğlum.
Throwing fire. Throwing flashbang.
Ama çatışmamı izleyeyim. Adam mı vurayım? Yerdeki yapraklar şey olmuş.
Incendiary out.
Ne olmuş?
Grenade out.
Ama lan? Mor gitti. Burada gitti yok.
Short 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 geçti.
Aha.
Grenade.
Bomba short'u canlar at.
Hayırlı işler. Site'e geçti.
İkisi de geçti. İkisi de geçti.
Geçti geçti oynadılar.
Hadi hadi sen short ben long.
Long gireyim mi aga?
Git hadi.
Flashbang. Deploying flashbang.
Atacağım flash'a sok.
Aa! Lan kafaya sıktım, nasıl ölmedi o? Love, çok low.
Incendiary.
Atladı aşağı.
Yerde aşağı.
Tamam.
Defusing.
Helal. <laughs>
Gerizekalı nasıl çıkacak?
Hey. <laughs>
Devam mı?
Devam mı aga, ben girerim.
Ben oynarım yine bir tane daha.
Oynarım hadi.
Lobideyim ben.
Lose alana kadar devam amına koyayım.
Tamam. Ben de. Bir cigara istedik ya.
10 rekabet daha bak.
Kanka ben bir Nova alamadım, kafayı yiyeceğim. <laughs>
Ben silver'ım hala doğduğumdan beri amına koyayım.
Yıldız'a ekliyorum. 2 round sonra düşüyor. Ekliyorum, <laughs> 2 round sonra düşüyor.
Doğduğumdan beri silver amına koyayım oyunda. Birinci bir
Ben bir mutfak yapıyorum beyler.
Tamam. O zaman bir 10 saniye 5 saniye bekleyelim.
Bir dakika şimdi ya.
Şunu bu kaydı da durduralım.
Baş.